Outlaw, kanun kaçağı, haydut. Influenza, grip. Choosy, seçici, güç beğenen. Cologne, kolonya. Bulge, çıkıntı. Seçici, güç beğenen. Choosy. Grip. Influenza. Kanun kaçağı, haydut. Outlaw. Çıkıntı. Bulge. Kolonya. Cologne. Bulge. Çıkıntı. Cologne. Kolonya. Choosy. Seçici, güç beğenen. Influenza. Grip. Outlaw. Haydut, kanun kaçağı. Burnum acıyor. Galiba influenza olacağım. Burnum acıyor. Galiba grip olacağım. Elimin üstünde dokununca hissedebildiğin bir bulge var. Elimin üstünde dokununca hissedebildiğin bir çıkıntı var. Bayramlarda vazgeçilmezlerden birisi de cologne'dur. Bayramlarda vazgeçilmezlerden birisi de kolonyadır. Outlaw suç işlerken yakalandı. Kanun kaçağı suç işlerken yakalandı. Kolay kolay kıyafet beğenip alamam. Choosy birisiyim. Kolay kolay kıyafet beğenip alamam. Seçici birisiyim. Hangisi hapishaneden kaçan kişiler için söylenir? Hangisi genelde kış aylarında yakalandığımız hastalık türüdür? Hangisi zor beğenen anlamındadır?
Hangisi güzel kokulara sahip olup genelde bayramlarda kullandığımız sıvı maddedir? Hangisi şişkinlik, tümsek anlamına gelir?